Dur! Burası askeriyedir, hastane ileriye.
İyi günler. Biz Kızılay'dan geliyoruz kan bağışı kampanyası için.
Kimliklerinizi göreyim.
İyi günler. Ben Doktor Banu.
Ula bak bak bitmiyor.
Pardon, bunlar ekipteki arkadaşların kimlikleri.
Şey, ha bu da benim kimliğimdir. Buyurun geçebilirsiniz doktor hanım. Ula o neydi ya? Fofana gibi karı. Vallahi da bakmadım. Billahi da bakmadım Müjdeciğim. Ben senin üstüne cül koklar mıyım kız? Emrah, şşş, gel la buraya.
Emret çavuşum.
Gel la, gel buraya.
Efendim çavuşum.
Çabuk ha bu numarayı çevir. Müjde yengenin telefona çağır.
Yapma Cemal. Şimdi komutanlardan biri gelir.
Ula benden daha iyi komutan mı bulacaksın? Cemal Çavuş'un olarak sağa emrediyorum. Çabuk koş, çabuk.
Emredersin çavuşum.
Seni çok özledim Müjde.
Seni çok özledim Müjde.
Ula sen özlemedin, ben özledim. Cemal Çavuş'um seni çok özlemiş diyeceksin.
Ya çavuşum, yakalanırsak ikimizin de başını yakacaksın ha.
Korkma ula korkma. Kerim Asteğmen'in gözü benim üzerimedir. Eline bir daha telefon görürsem yakarım çırağını demişti bana. Senin eline görünce telefonu bir şey demez. Şimdi bak sakin ol. Şöyle diyeceksin. Müjdeye şöyle diyeceksin. El alemin karlarına kızlarına bakmıyorum diyeceksin.
Yenge, Cemal çavuşum el alemin karılarına kızlarına bakmaymış.
Uy Yusuf Uzman. Ula bu nereden çıktı şimdi ya?
Cemal çavuş, uy Yusuf uzman, ula bu nereden çıktı böyle diyor sana.
Ula çabuk kapat telefonu. Yusuf Uzman geldi. Ben sonra ararım Müjde'yi.
Hayırdır telekulak Cemal, elinde ahide yok, hatlar mı ketik?
Yok komutanım. Benim telefonla ne işim olur ki ya? Adım çıkmış ona inmez dokuza.
Ket, uzatma. Alayda her şey yolunda mı?
He, yolunadır komutanım. Ee, size de izin yaramış. Hoş geldiniz.
Yaradı yaradı, yaramaz mı? Enerji depoladım. Bu arada radar gibi yirmi dört saat gözüm üzerinde Cemal, ona göre.